Merhaba sevgili gençler. Sistemler özel soru çözüm videolarıma hoş geldiniz. Siz istediniz, ben de sizleri kırmamak için konu anlatımı videolarımın arasına sıkıştırdım ve bu soru çözümlerini hazırladım. Bu videoda duyu organları ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hadi gelin şimdi birlikte sorularımıza bakalım. İç kulakta işitme impulsunun oluşması sırasında verilenlerden hangileri gözlenir? Oval penceredeki titreşimlerin perilenfte sıvı dalgalarına yayılması, evet doğrudur. Çünkü perilenf ve endolenf sıvıları vardı değil mi? Peki oval penceredeki titreşim nerede olacak? Perilenfte olmuş olacak. Timpanik kanalın kohlear kanal zarına basınç olarak uygulaması, evet bu da gerçekleşir. Korti organı tüylerinin çatı zarına sürtünmesi de yine işitme impulslarının oluşması sırasında gerçekleşen olaylar olduğu için cevabımız 1, 2, 3 olarak karşımıza çıkıyor. Kendi ekseni etrafında dönmekte olan bir insanın aniden durması sırasında gerçekleşen olaylarla ilgili ifadelerinden hangileri doğru olur? İç kulaktaki yarım daire kanalları içerisinde yer alan sıvının eylemsizlik gereği hareketine devam etmesi beyinciye yanlış impulsların gitmesine neden olur ve bu nedenle hafif baş dönmesi devam eder değil mi arkadaşlar? O zaman bu doğru olmuş oluyor. Bir olmayanları hemen eleyelim. İç kulaktaki kesecik ve tulumcuk yapılarında yer alan otolit kristallerinin yerinden oynaması hem beyincik hem de beyin kabuğuna yanlış sinyallerin gitmesine neden olur. Bu otolit taşları yer çekimi hareketinde etkili değil mi? Kendi ekseni etrafında dönmekte olan bir kişi üzerinde etkili değildir. O yüzden 2'yi eliyorum. Orta kulaktaki östaki borusuna uygulanan basıncın artması sonucu hem kulak zarı hem de dalız yapılarında anomali belirir diyor. Şimdi basınçla alakalı değil, denge ile alakalı bir durumdan bahsediyoruz yukarıdaki verilen bilgide değil mi? O yüzden 3'ü de alamıyoruz ve bu şekilde cevabımız yalnız 1 olmuş oluyor. İnsanda kulak yapısı aşağıda gösterildiği gibidir. Verilen yapı incelendiğinde harflendirilen bölümlerin sesin alınması sürecindeki görevleri için hangi seçenekteki açıklamanın yanlış olduğundan söz edilir? Hemen öncülerimizi bir yazalım. K için söyleyeceğimiz yer neresi? Kulak kepçesi, zaten burası en bariz olarak görülen yer. Daha sonra L'nin gözüktüğü yer kulak zarının olduğu yer arkadaşlar. Sonra M'nin olduğu yer bakın 3 tane. O zaman burası kulakta bulunan çekiç, örs, üzengi kemikleri. Sesi kuvvetlendiren yer. Daha sonra N'nin gösterildiği yer salyangoz olmuş oluyor.
Ve P'nin gösterildiği yer ise yarım daire kanalları olmuş oluyor arkadaşlar. O zaman bakalım. K sesin yönünün belirlenmesinde ve ses dalgalarının toplanmasında görev alır diyor. Evet, bu doğrudur. Kulak kepçesi ses dalgalarını toplar. L'de ses dalgaları titreşim oluşturarak sesin algılanmasına yönelik ilk hareket gerçekleşmiş olur. Çünkü burası neresidir? Kulak zarıdır. Bu da doğru olmuş oldu. M yapıları insan vücudunun en küçük kemikleri olup sesin katı ilerlemesini gerçekleştirir. Bu da doğrudur. İşitme reseptörleri N içerisinde yer alır. Salyangoz içerisinde bulunan kanalcıklar var. Hemen şu şekilde yapmış olayım arkadaşlar. Şimdi şurası vestibüler kanal. En ortada yani en altta kohlear kanal. En altta da timpanik kanal olmuş oluyor. O zaman korti organı kohlear kanalın altında yer aldığı için işitme reseptörleri burada bulunmuş oluyor. Bu da doğrudur. P yapıları ses dalgalarının güçlendirilerek N'ye aktarılmasını sağlar diyor. Güçlendirme işi kimin göreviydi? Bu çekiç örs üzenginin göreviydi. P dediğimiz yapı yarım daire kanallarıydı ve burasının görevi neydi? Dengeydi değil mi arkadaşlar? O yüzden yanlış olan seçeneğimiz E şıkkı olmuş oluyor. Görme sinirlerinin insan vücudundaki organizasyonu için aşağıdaki görsel verilmiştir. Optik kiyazmadan bahsediliyor. Görme korteksi, sol göz, sağ göz ve görüş alanları belirtilmiş oluyor. Buna göre görsel incelendiğinde ifadelerinden hangileri doğru olur? Bir gözün görme alanındaki bütün görüntüler optik kiyazmadan sonra beyin kabuğuna aktarılır diyor. Bütün görüntüler dediği için yanlış. Biyolojide bütün, sadece, hepsi, yalnızca gibi seçeneklere özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Burada bütün bir görüntü yok. Sadece görüş alanına uyularak bir görüntü yapılmış oluyor. O yüzden bir olanları hemen eleyelim. Cisimden yansıyan ışınlar talamusa uğramadan önce optik kiyazma yapmak zorundadır. Şimdi impulslar optik sinirlerle beyin kabuğuna ve talamusa iletilir. Sonra optik kiyazmada birleştirilir. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Optik kiyazma insanda görme alanının genişlemesine neden olmaktadır. Evet, doğrudur. Çünkü sağ göz alanı sol görüş alanını, sol göz ise sağ görüş alanını görmemizi sağlar. O yüzden doğrudur. Tek doğru olan seçeneğimiz yalnız 3 cevabımız olmuş oluyor. Meksika acı biberinde bulunan kapsaisin molekülü ağızda hissedildiğinde sıcaklığa bağlı yanma duyusu oluşur. Oysa ki biberin sıcaklığı 30 santigrat derecenin altındadır. Verilen durum ifadelerinden hangileri ile ilişkilidir? Kapsaisin molekülü dildeki termoreseptörleri uyarmıştır ve bu nedenle yanma duyusu oluşmuştur diyebiliriz. O zaman bir olmayanları eleyelim. Kapsaisin etkisiyle oluşan impuls beyin kabuğundaki lezzet alanını değil sıcaklık alanına iletilmiştir. Evet, bu şekilde de zaten yanma duyusu oluşmuştur. 2 de doğrudur.
Dildeki termoreseptör sayısı kemoreseptör sayısından fazladır diyor. Hayır, buradaki bilgiye verilen duruma göre bunu anlayamıyoruz. O nedenle cevabımız 1 ve 2 olmuş oluyor. Derideki reseptörler vücudun her bölümüne eşit miktarda dağılmamıştır. Reseptörlerin yoğun olduğu bölümlerde hassasiyet yüksek iken az olduğu bölümler için aynı durum geçerli değildir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? El parmak uçlarında basıncı algılayan reseptör miktarı fazla olduğu için el parmak uçlarımız basınca karşı daha hassastır. Evet, doğrudur. Bir olmayanları hemen eleyelim. Ayak tabanındaki termoreseptör sayısı dudaktaki termoreseptörlerden fazladır diyor. Hayır, azdır. Dudak daha hassastır. 2'yi eliyoruz hemen ve cevabımız çıkıyor ama yine de devam edelim. Ağrı acı duyusunun alınmasından sorumlu reseptörler derinin her bölümüne eşit miktarda dağılmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, her bölgemizde ağrı ve acıyı eşit miktarda hissetmiyoruz. O nedenle bu da yanlış olduğu için cevabımız yalnız 1 olmuş oluyor. İnsanda burun boşluğunun üst kısmında yer alan sarı bölge için ifadelerinden hangileri doğru olur? Koku duyusunu almaya özelleşmiş ve duyu sinirleri ile sinaps yapan kemoreseptörlerce zengindir. Sinapsın yapıldığı yer duyu sinirleri değil, koku soğancığıdır. O yüzden burası olmadı. Bir olanları hemen eleyelim. Devam edelim. Mukus üretiminden sorumlu çok sayıda goblet hücresi bulundurur. Evet, goblet hücreleri mukus üretiminden sorumlu olan yerlerdir ve burası sayesinde burundaki kokuların daha net bir şekilde algılanması sağlanmış olur. Solunum havasının filtre edilmesi için bol miktarda burun kılı bulundurur diyor. Burun kılının bulunduğu yer sarı bölge değil, burun boşluğudur. O yüzden bu da olmadığı için cevabımız yalnız 2 olmuş oluyor. Aşağıda sağlıklı bir göz ile kusurlu bir göz yapısında bir cismin görüntüsünün oluştuğu bölümler gösterilmiştir. Hemen bakalım. Sağlıklı bir gözde hemen bakıyorsunuz görüntü normal bir şekilde algılanmış. Ancak kusurlu gözde bakın sarı cismin neresine gitmiş? Arkasına gitmiş olmuş. O zaman görsel incelendiğinde ilgili göz kusuru için ifadelerinden hangileri doğru olur? Göz küresi optik eksene paralel olacak şekilde uzanmıştır diyor. Göz küresi şişkinleşir. O yüzden paralel olacak şekilde değildir. Bu nedenle de merceğin kırıcılığı azalır, artmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde şunları da düzeltelim. İnce kenarlı mercek kullanılarak görüntünün netliği sağlanır. Bu doğrudur. Bu nedenle cevabımız yalnız 3 olmuş oluyor. Bu göz kusuru hipermetrop göz kusurudur arkadaşlar ve bunu hayali olarak kodlayabilirsiniz. İnce kenarlı mercekle düzeltilir. Yakını iyi göremezler. Bu göz kusuru hipermetroptur diyebilirsiniz. Bunu da biyoloji şifrelerde belirtmiştik. Daha fazla şifreler için o kısma bakabilirsiniz.
İnsanda bir ses dalgasının dış ortamdan kulak kepçesi yardımıyla alınıp iç kulaktaki korti organında impuls oluşturmasına geçen süreçteki olaylardan bir bölümü aşağıdaki gibidir. Buna göre verilen olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekteki gibidir diyor. Şimdi ilk önce işitme olayını bir birlikte yazalım arkadaşlar. İlk olarak söyleyeceğimiz şey ne? Kulak kepçesi, değil mi? Daha sonra o ses dalgaları kulak kepçesiyle alındı ve kulak yoluna iletildi. Daha sonra kulak zarına gönderildi. Kulak zarından çekiç, örs ve üzengi kemikleri ile ses dalgaları güçlendirildi. Sonra oval pencereye iletildi. Bu oval pencereden ses olayları, dalgaları dalıza gönderildi ve dalızdan daha sonra sırası ile vestibüler kanala, sonra timpanik kanala ve sonra kohlear kanala gelip korti organı ile birlikte duyu nörona alındı ve talamus aracılığıyla nereye? Uç beyine gönderilmiş oldu. Değil mi? Ses dalgalarının işitme sıralaması bu şekilde. O zaman bakalım. Çekiç, örs, üzengi kemikleri ses dalgalarının şiddetini artırır. Bu kaçıncı sırada? Hemen numaralayacak olursak 5. sırada diyebiliriz. Vestibüler kanaldaki perilenf sıvısında basınç dalgası oluşur diyor. Hemen bakalım, buraya 5 dedik değil mi? 6, 7, 8, 8 o zaman burası. Ses dalgaları kulak zarı üzerine titreşimler oluşturur diyor. O zaman buna 3 diyeceğiz. Kohlear kanaldaki temel zar uygulanan basıncın etkisiyle aşağı doğru itilir diyor. O zaman burası da ne oldu? Vestibüler kanala 8 demiştik. 9, 10 olmuş oldu. Sıralama yapacak olursak buraya 10 dedik. Şuraya da 3 demiştik. O zaman M, K, L, N şeklinde, yani cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Vitiligo, glikom, vertigo bazı duyu organlarında gözlenen anormallikler sonucunda gözlenen hastalıklar verildiği gibidir. Şimdi buna göre harflendirilen hastalıklar açıklamaları ile eşleştirilirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur? MEB kitabında da bu tarz hastalıklara yer verildiği için ÖSYM de bize bu tarz soruları sorabilir. Dikkat ederek dinlemenizi istiyorum. Otoimmün bir hastalık olup vücudun ürettiği antikorlar melanosit hücrelerinde tahribata yol açar. Bu da vitiligo hastalığına neden olur. O yüzden A olmuş oldu burası. Gözün ön ve arka odalarındaki bulunan sıvılardaki anormal basınç değişimlerinin görme sinirlerini tahrip etmesiyle meydana gelen hastalığa da glokom hastalığı adı verilir. İç kulaktaki denge taşlarının yerinden oynaması sonrasında ortaya çıkan sersemleme, baş dönmesi ve denge duyusunun kaybolması şeklinde belirir. Vertigodur. Zaten en bariz karşılaşılan bu olduğu için seçeneklerde bundan da yola çıkarak doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Cevabımız A seçeneğinde bulunmuş oluyor.
İnsanda burun üst boşluğunun bir bölümü gösterildiği gibidir. Buna göre ilgili yapı incelendiğinde verilenlerden hangilerine ulaşılabilir? Buna göre bakalım, kokunun değerlendirilmesi koku soğancığındaki ara nöronlar tarafından gerçekleştirilmektedir diyor. Kokunun hissedilme olayı beyin kabuğundaki merkezi sinir sistemi elemanları ile olduğu için bu yanlış olmuş oldu. Bunu hemen eliyoruz. Koku reseptörleri duyu nöronlarının dendritleridir. Evet, doğrudur. Koku reseptörleri burun epiteli hücrelerinin farklılaşması sonucunda oluşmuştur. Sinir hücrelerinden oluşmuştur. O nedenle bu da yanlış olduğu için cevabımız yalnız 2 olmuş oluyor. Nezle ve grip olunduğunda burunda mukus salgısının artması koku alınmasını güçleştirmektedir. Aynı süreçte besinlerin tatlarının da algılanamaması durumlarından hangileri ile açıklanır diyor. Koku duyusunun talamusa uğramadan, tat duyusunun ise talamusa uğradıktan sonra uç beyne iletilmesi, bu ikisinin de aynı anda tadın algılanmaması ile alakalı bir durum olmadığı için bunu hemen eliyoruz. Her iki duyuya ait reseptörlerin kimyasal uyaranlar ile uyarılması, bu nedir arkadaşlar? Normalde evet, kemoreseptörler ile uyarıldığı için bu doğru bir bilgidir. Ancak nezle ve grip olduğunda kokunun alınmamasıyla alakalı bir şey olmadığı için 2'yi de eliyoruz. Her iki duyuya ait değerlendirme bölümlerinin birbirine yakın alanlarda bulunmasıyla açıklanabilir. O nedenle cevabımız yalnız 3 olmuş oluyor.